Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Libya'ya asker gönderilmesinin 18 ay daha uzatılmasına dair Cumhurbaşkanlığı tezkeresi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Konuşmamın başında Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye ile Libya ilişkileri sosyal, kültürel, siyasi ve ekonomik açıdan oldukça köklü bir geçmişe, tarihe sahiptir. 1551 tarihinde Büyük Türk denizcilerinden Turgut Reis tarafından fethedilen Libya yaklaşık 360 yıl barış, huzur ve refah içerisinde Osmanlı hakimiyetinde kalmış. 1911'de İtalya ile yapılan Uşi Anlaşması ile fiili hakimiyetimiz sona ermiştir. 1911'de yapılan Trablusgarp Savaşı sırasında gazeteci Şerif Mahlasi ile Libya'ya geçen Gazi Mustafa Kemal Atatürk, binbaşı rütbesiyle büyük mücadeleler vermiş ve bir şarapnel parçasıyla gözünden yaralanarak Libya'da gazi olmuştur. Enver Paşa, Kuşçubaşı Eşref, Ömer Naci Bey, Ali Fethi Bey gibi nice kahramanlarımız Derne, Tobruk ve Bingazi'de Libya halkıyla birlikte İtalyan işgaline ve emperyalizme karşı direnerek destanlar yazmıştır. 1949 yılında Birleşmiş Milletler'in aldığı kararla bağımsız olması kararlaştırılan Libya, 24 Aralık 1951 tarihinde resmi olarak bağımsızlığını kazanmıştır. Daha önce Derne'de mahiyet memuru olarak göreve başlayan ve Cumhuriyet döneminde ülkemizin birçok vilayetinde kaymakamlık vazifesinde bulunan Sadullah Koloğlu, Emir Senusi'nin talepleri ve Türk Devleti'nin izniyle Libya Devleti'nin ilk başbakanı olmuş ve yaklaşık 3 yıl bu görevi sürdürmüştür. Libya Devleti'ni resmi olarak tanıyan ilk ülkelerden olan Türkiye, Libya ile diplomatik ilişkileri kesintisiz sürdürerek siyasi, sosyal, kültürel ve ekonomik ilişkilerini geliştirme yolunda birçok kez ikili anlaşmalar imzalamıştır. Sayın Başkan, 2011 yılına gelindiğinde Libya'da başlayan ve Arap Baharı olarak adlandırılan süreç içerisinde ülkede Kaddafi rejimi devrilmiş ve fakat rejimin devrilmesinden sonra ülke içerisinde silahlı çatışmalar yoğunlaşmış ve siyasi istikrar bozulmuştur. Libya'da kaos ve kargaşa sürerken Ulusal Geçiş Konseyi kurulmuş ve bu konsey Libya halkının tek temsilcisi olarak tanınmıştır. Trablus'un Ulusal Geçiş Konseyi'nin tam kontrolü altına girmesini mütakiben 2 Eylül 2011 tarihinde Trablus'a büyükelçi atayan ilk ülke Türkiye olmuştur.
2014 yılından itibaren oluşan siyasi diyalog sürecine yapıcı katkılarda bulunan devletimiz, Dışişleri Bakanımızın katılımıyla Libya Siyasi Anlaşması'nın imzalanmasına da katkıda bulunmuştur. Libya Siyasi Anlaşması kapsamında oluşturulan Ulusal Mütabakat Hükümeti, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2259 sayılı kararıyla ülkenin tek meşru icra organı olarak tanınmıştır. Başkanlık Konseyi'ni ziyaret eden ilk ülke de Türkiye olmuştur. Libya Siyasi Anlaşması'nda bir yeri olmayan, bu noktada ulusal ve uluslararası alanda gayrimeşru nitelik taşıyan sözde Libya ordusu, 4 Nisan 2019 tarihinde başkent Trablus'u ele geçirmek ve Ulusal Mütabakat Hükümeti'ni devirmek maksadıyla saldırılar başlatmıştır. Bu saldırılarla Libya'da kaos ortamı oluşturulmak istenmiş, terör örgütlerinin yasa dışı göç ve insan ticareti için alan açılmak istenmiş, Libya'nın istikrarı ve bütünlüğü hedef alınmıştır. Bu noktada Libya Ulusal Mütabakat Hükümeti Başkanlık Konseyi Başkanı Serraç, ülkesinin birlik ve bütünlüğünü tehdit eden yasa dışı silahlı gruplarca düzenlenen saldırılara karşı koyabilmek, ülkedeki barışı korumak ve istikrarı temin etmek amacıyla 2019 yılı Aralık ayında devletimizden yardım ve destek talebinde bulunmuştur. Bu gelişmeler üzerine Libya'ya asker gönderilmesine ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi meclisimize gönderilmiş ve 2 Ocak 2020 tarihinde kabul edilmiştir. Doğu Akdeniz'de krizleri derinleştirebilecek muhtemel karışıklıkların önüne geçilmesi için Türk ordusu barışın elçisi olarak dost ve kardeş Libya halkı tarafından göreve davet edilmiş. Gazi Meclisimiz bölgemizde istikrarı sağlayacak olan bu tarihi göreve onay vermiştir. Libya'da barış ve istikrarın tesisi için çaba sarf eden devletimiz bir yandan Doğu ve Orta Akdeniz'de ülkemizin hak ve menfaatleri noktasında kararlı adımlar atarak 27 Kasım 2019 tarihinde İstanbul'da Türkiye Cumhuriyeti ile Libya Ulusal Mütabakat Hükümeti arasında biri deniz yetki alanlarının sınırlandırılması, diğeri ise güvenlik ve askeri işbirliği muhtırası olmak üzere iki mütabakat metni imzalamıştır. 5 Aralık 2019 tarihinde deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına dair anlaşma kabul edilmiş, 21 Aralık 2019 tarihinde ise deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasının tamamlayıcısı niteliğindeki güvenlik ve askeri işbirliği anlaşması Gazi Meclisimizce onaylanmıştır. Gazi Meclisimiz tarafından kabul edilen deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin anlaşma ile münhasır ekonomik bölgeler belirlenerek Doğu Akdeniz'de bulunan doğal kaynaklar üzerinde iki ülke içinde yetki ve sınırlar çerçevesinde meşru olarak hak talep edilmesi imkanı sağlanmıştır.
Libya ile imzalayıp kabul ettiğimiz deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin anlaşma, Birleşmiş Milletler tarafından Birleşmiş Milletler Şartı'nın 102. maddesi gereği olarak 2020 yılında tescil edilmiştir. Güvenlik ve askeri işbirliği mütabakatının hükümleri doğrultusunda Libya'nın tek meşru icra organı olan Ulusal Mütabakat Hükümeti'nin Türkiye'den askeri destek ve işbirliği talebi söz konusu olmuştur. Libya ile yapılan bu anlaşmalar dış politikada stratejik olarak büyük bir önemi haizdir. Devletimiz Doğu Akdeniz'deki uluslararası hak ve yükümlülüklerini Libya ile yapmış olduğu ikili anlaşmalarla perçinleyerek milletimizin hak ve menfaatlerini gasp etmeye çalışan emperyalizme karşı hukuki ve stratejik bir başarı elde etmiştir. Akdeniz'in en uzun kıyı şeridine sahip olan ülkemiz, deniz komşusu olan Libya ile yapmış olduğu anlaşmalarla mavi vatanımızın batı sınırını belirlemiş ve bu sınırlar daha önce 2004 yılında devletimizin Birleşmiş Milletler'le yaptığı başvuruda teyit edilerek Rum kesiminin gayri hukuki faaliyetleri ortaya serilmiştir. Değerli milletvekilleri, ülkemiz Asya, Afrika, Avrupa'nın ortasında kıyıdaşı olduğu Akdeniz ve Karadeniz ile dünya ticaret yollarının kavşak noktasında bulunmaktadır. Bununla beraber dünyanın temel gereksinimlerinden olan enerji kaynakları hususunda konumumuz gereği hem enerjinin iletimi noktasında büyük bir öneme sahip olunmuş hem de yoğun enerji rezervlerinin mevcut olduğu sahada yer alınmıştır. Devletimiz dış politikada hak ve menfaatlerimize dayalı kazanımlarımızı korumak ve bunları geliştirmek maksadıyla diplomasiden taviz vermeden birçok ülkeyle ikili siyasi, ticari, ekonomik ve askeri anlaşmalar yapmıştır. Dünyada küresel güçlerin bölgesel çatışmalar meydana getirerek ülkeleri istikrarsızlaştırmak suretiyle sömürgecilik düzenini kendi menfaatleri doğrultusunda yönlendirmeye çalıştığı bir süreçte enerji rezervi ve ticaret yollarına hakim olma düşüncesi tıpkı sanayi inkılabı ile artan sömürgecilik modeli gibi yeni uygulamalara bürünmekte ve sahne olmaktadır. ABD'nin ve Batı'nın sömürü düzeninin sağlanmasına yönelik faaliyetlerine taşeronluk yaparak sözde güç devşiren Yunanistan kapasitesini aşacak bir şekilde silahlanma telaşına girmiş, Lozan ve Paris anlaşmalarına göre gayri askeri statü olması gereken adaları silahlandırmış, ülkesini ABD'nin askeri üssü haline çevirmiş, uluslararası hukuka aykırı bir şekilde savaş sebebi sayılabilecek 12 deniz mili dayatmasında bulunmuştur.
Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesiminin ülkemizin sahip olduğu 189 bin kilometre karelik münhasır ekonomik bölgenin 41 bin kilometreye indirgenmek için yürüttüğü gayri hukuki faaliyetleri ve Akdeniz'deki Türkiye'yi adeta hapsetme girişimleri Libya Anlaşması'yla akamete uğratılmıştır. Devletimiz tahrik edici tüm faaliyetlere rağmen Yunanistan ile istişari görüşmeleri sürdürmüş ve denizlerdeki hak ve menfaatlerimize dair meşru tezlerini dünya kamuoyuyla şeffaf bir şekilde paylaşmıştır. Doğu Akdeniz ve Ege'de egemenlik haklarımızı hukuken güvence altına alan diplomatik hamleler, Türk milletini Anadolu'dan ve Mavi Vatan coğrafyasından silmek isteyen Haçlı zihniyetini ürkütmüş ve telaşlandırmıştır. Ülkemizi ve Kıbrıs Türklüğünü yok sayarak tarihsel haklarını gasp etmeye çalışanlar, Doğu Akdeniz'de bir oldu bittiye getirme hevesinde olanlar karşılarında Türk devletinin çelikten iradesini bulmuşlardır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Efendiler, Kıbrıs düşman elinde bulunduğu sürece ikmal yollarımız tıkanır, Kıbrıs'a dikkat ediniz, bu ada bizim için çok önemlidir" diyerek dikkat çektiği Kıbrıs, bu açıdan da Türk milletinin milli davasıdır. Egemenlik haklarımızı gasp etmeye arzulayan hasmane faaliyetleri kabul etmemiz asla mümkün değildir. Doğu Akdeniz'de bulunan egemenlik sahamızda başlatılan enerji arama çalışmaları Fatih, Yavuz, Kanuni sondaj gemilerinin ardından geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından envantere dahil edildiği açıklanan Sultan Abdülhamit Han isimli gemiyle birlikte sayıları 4'e ulaşan sondaj gemisi ve Barbaros Hayrettin Paşa Oruç Reis sismik araştırma gemileriyle milletimizin refahına katkı sağlayacaktır. Enerjide dışa bağımlılığı azaltacak olan bu gelişimler Cumhur İttifakı'nın milli ve kararlı politikalarıyla hayata geçmiş ve milletimizin hak ve menfaatleri her alanda olduğu gibi mavi vatan coğrafyasında da tesis edilmeye çalışılmıştır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi olarak dış politikada siyasi eşitlik zemininde karşılıklılık esası ve milli çıkarların gözetilmesi doğrultusunda etkin ve saygın devlet anlayışıyla sosyal, ekonomik ve siyasi ilişkileri zenginleştirmeyi hedeflemekteyiz. Dış politikadaki temel gayemiz siyasette ve ekonomide Türkiye'yi köşeye sıkıştırmaya yönelik faaliyetlerin önüne geçmek, Türk devletinin ve Türk milletinin bekasına yönelik tüm tehditleri ortadan kaldırmaktır.
Milli strateji çerçevesinde dış politikada etkin ve kararlı adımların atılmasının elzem olduğunu biliyor, bunun büyük önem arz ettiğini fark ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye'nin milli güvenliğini ve milli çıkarlarını esas alan Suriye, Irak tezkereleriyle birlikte bütün tezkereleri bugüne kadar desteklemiş bulunmaktayız. Bugün de Türkiye'nin hak ve çıkarlarının adil ve kalıcı bir şekilde çözüme kavuşturulması noktasında özellikle Akdeniz'de ayağımıza vurulmak istenen prangayı parçalayacak olan Libya tezkeresinin uzatılmasına da Ankara merkezli siyaset anlayışımıza uygun olarak destek vermekteyiz. Devletimizce uluslararası işbirliği odaklı, caydırıcı, çok yönlü ve çok boyutlu bir dış politika yürütülmesini gerekli görmekteyiz. Türkiye'nin bölgemizde ve dünyada barış ve istikrarı sağlamaya yönelik tutarlı ve etkin politikalarını kıymetli buluyor ve destekliyoruz. Ülkemizin 4 ayı aşkın süredir devam eden Ukrayna-Rusya arasındaki silahlı çatışmanın sona ermesi hususunda kalıcı ateşkesin sağlanması ve barış ortamının tesis edilmesi noktasındaki diplomatik girişimleriyle olası bir gıda krizini önlemek için tahıl koridoru oluşturması için gösterdiği çabalar barış ve istikrar konusunda ne kadar hassas ve samimi bir duruşa sahip olduğumuzu bir defa daha teyit etmektedir. <clears throat> Değerli milletvekilleri, Libya'da ne işimiz var diyen zihniyetin 100 yıl evvel Mustafa Kemal Atatürk'ün niçin Libya'da olduğunu idrak edemeyen, bunun da ötesinde bu gerçeği asla kavrayamayacak olan bir zihniyet olduğu su getirmez bir gerçekliktir. Doğu Akdeniz'de atılan milli adımları da yayılmacı bir politika olarak gören zevatın bugün Yunanistan'ın hukuksuz, maksimalist ve yayılmacı faaliyetlerini görmezden gelmesi ve hatta bunların destekçisi olması akla, izana ziyan bir durumdur. Bu zevatın gayrimillilikte sınır tanımayarak Yunanistan'la yaşananları iktidarın seçim öncesinde kurguladığı suni bir kriz olarak nitelendirmeye çalışması ise son derece vahim bir durumdur. Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi yok sayan, Ege'de bulunan gayri askeri statüdeki adaları silahlandıran, Girit dahil olmak üzere ülke topraklarını ABD askeri üssü haline getiren, karasularını 6 milden 12 mile çıkaracağını ifade eden ve Lavrion mülteci kampını PKK, FETÖ ve diğer terör örgütlerinin karargahı ve kışlası haline getiren Yunanistan'ın bu faaliyetlerine karşı tek kelime etmeyenler, bugün bunlara karşı uluslararası hukuka uygun olarak tedbir üreten ve taviz vermeyen ülkemizi suni gerginlik çıkarmakla suçlamaktadır. Bu suçlamaları yapanlara ne demelidir? Kanaatimizce bu anlayışa sahip olanların bırakın iyi niyetinin, bu millete mensubiyetinin dahi sorgulanması gerektiği kanaatindeyiz.
Ülkemiz Türkiye'ye çizgisini aştı ithamında bulunarak düşman ağzıyla konuşanların, terör örgütlerinin korkulu rüyası olan milli insansız hava savunma araçlarından kin kusanların, milli güvenliğimiz için çıkarılan Suriye ve Irak tezkerelerine karşı gelerek terör örgütüne can suyu verme telaşında olanların arka planlarını ve niyetlerini bizler gayet iyi biliyoruz. Türkiye'nin dış politikada attığı adımları milletimiz nezdinde tartışılır kılmak ve değersizleştirmek için seferber olanların Cumhur İttifakı'nı dış politikayı iç siyasete malzeme yapmakla suçlaması büyük bir tenakuz ve ibretlik bir durumdur. Burada asıl gaye bölgesinde ve dünyada hayati gelişmelere, tehditlere boyun eğmeyen, bunlara karşı çetin, çetin bir mücadele sergileyen ülkemizi kamuoyu ve millet desteğinden mahrum bırakarak zayıf düşürmektir. Yunanistan'ı müstemleke bir ülkeye çeviren politikalara benzer bir özellikte ülkemizi emperyalizme teslim etme hevesinde olanlara aziz Türk milleti asla geçit vermeyecektir. Unutulmamalıdır ki Türk milletinin hak ve çıkarlarının söz konusu olduğu bir ortamda içe ve dışa bakmadan milli politika ekseninde bir bütünlük ve ahenk oluşturmak herkesin milli bir görevi ve sorumluluğudur. 21. yüzyıl dünya düzeninin yeniden şekillendiği bir süreçte Türkiye içeride ve dışarıda herkese ve her şeye rağmen Cumhur İttifakı öncülüğünde milli politika çerçevesinde kararlı adımlarını atmaya devam edecektir. Cumhur İttifakı'nın arzusu Türkiye ve Türk milletinin güçlü olmasıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekili, merhum şairimiz Dilaver Cebeci'nin Mavinin Türküsü adlı şiirinde bana sen yoksun, sen öldün diyorlar. Bu kör acuna inat yedi iklimdeyim. İşte ellerini tutuyorum yaşanmış bir çağın, ben güneşi kıskandıran gerçeğim. Dizeleriyle betimlediği gerçek Türk gerçeğidir. Türk milleti çağlar açıp aşıp çağlar kapatan kutlu iradeden aldığı ilhamla kardeş milletler ve dünya mazlumlarının duası ve umudu olarak lider ülke Türkiye idealine yürümeye devam edecektir. Bu vesileyle Libya'ya asker gönderilmesinin 18 ay daha uzatılmasına dair Cumhurbaşkanlığı tezkeresini desteklediğimizi ifade ediyor. Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.